Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Hali hazırda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Azerbaycan ordusunun modernizasyon ve eğitim faaliyetleri ile Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde mayın, el yapımı patlayıcı arama ve imha faaliyetlerine destek vermeye devam etmektedir. Kafkasya bölgesinin barış içinde geleceğe emin adımlarla yürüyeceğine inanıyor, Ermenistan'ın uzatılan barış elini tutmasını temenni ediyor, Azerbaycan ve Ermenistan arasında kalıcı barışın tesis edilmesine yönelik samimi çabaları desteklediğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. İki devlet, tek millet anlayışıyla kederde ve kıvançta bir ve beraber olduğumuz Azerbaycanlı kardeşlerimizin haklı davalarında, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tüm imkanlarımızla yanlarında olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle on beş Eylül Bakü'nün düşman işgalinden kurtuluşunun yüz beşinci yıl dönümünü şimdiden kutluyor, Nuri Kiligi Paşa'yı ve komutasındaki Kafkas İslam Ordusu'nun kahraman şehit ve gazilerini rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Eğitim ve tatbikatlar devam ediyor. Birçok coğrafyada başarıyla görev yapan kahraman ordumuz, hali hazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevleri ile eş zamanlı olarak personelinin niteliklerini geliştirmek amacıyla eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda, altı ila sekiz Eylül tarihleri arasında güvence tedbirleri, on iki Eylül'de Nexus A C eğitimi, on üç Eylül'de ise tespit, konumlama ve takip kapsamında NATO uçuş görevleri icra edilmiştir. Yine, sekiz ila on beş Eylül tarihleri arasında Türkiye-Azerbaycan ikili SATSAS tatbikatı, on bir ila on beş Eylül tarihleri arasında, Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası tatbikatı, Sea Breeze eksi üç tatbikatı, Ramstein Guard eğitimi, on bir ila yirmi yedi Eylül tarihleri arasında Türkiye-Macaristan Birleşik Özel Kuvvetler Tatbikatı, on bir ila yirmi iki Eylül tarihleri arasında ise Yıldırım Seferberlik Tatbikatı icra edilmektedir. Ayrıca, on sekiz ila yirmi dokuz Eylül tarihleri arasında Dynamic Messenger, Ripmus iki bin yirmi üç tatbikatı, on sekiz ila otuz Eylül tarihleri arasında Sonsuz Kardeşlik I I, Birleşik Özel Kuvvetler Tatbikatı Pakistan ile Kafkas Kartalı, Birleşik Özel Kuvvetler Tatbikatı Azerbaycan Tatbikatı, on sekiz ila yirmi iki Eylül tarihleri arasında ise Kararlılık eksi iki bin yirmi üç tatbikatının icra edilmesi planlanmaktadır. Diğer yandan, İtalya Deniz Kuvvetleri'ne ait I T S San Marco gemisi tarafından altı ila dokuz Eylül tarihleri arasında Alsancak, İzmir'e liman ziyareti gerçekleştirilmiştir. Ayrıca Bakanlığımız ile Fransa Savunma Bakanlığı heyetleri bugün, on dört Eylül, Paris'te stratejik diyalog toplantısı kapsamında, ikili ilişkiler, NATO ile bölgesel savunma ve güvenlik konuları hakkında görüş alışverişinde bulunacaktır. Son dakika, Türkiye'den Ermenistan'a çağrı. Son dakika haberi. M S B, Ermenistan'ın uzatılan barış elini tutmasını temenni ediyor, Azerbaycan ve Ermenistan arasında kalıcı barışın tesis edilmesine yönelik samimi çabaları desteklediğimizi bir kez daha ifade ediyoruz.
Dedi. Milli Savunma Bakanlığı'nın faaliyetleri başta olmak üzere gündemdeki konulara ilişkin olarak haftalık basın bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. M S B'den yapılan açıklamada, hali hazırda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Azerbaycan ordusunun modernizasyon ve eğitim faaliyetleri ile Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde mayın, el yapımı patlayıcı arama ve imha faaliyetlerine destek vermeye devam etmektedir. Kafkasya bölgesinin barış içinde geleceğe emin adımlarla yürüyeceğine inanıyor, Ermenistan'ın uzatılan barış elini tutmasını temenni ediyor, Azerbaycan ve Ermenistan arasında kalıcı barışın tesis edilmesine yönelik samimi çabaları desteklediğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Denildi. Zengezur koridorunun açılması büyük öneme sahiptir. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları da, Ermenistan'ın bölgede hem ateşkes ihlalleri yaptığı hem de siper kazdığı, yeni mevziler açtığı, tahkimat yaptığı gözlemleniyor, denilerek, Ermenistan provokasyon ve tahrikleri bir kenara bırakıp barış müzakerelerine ve işbirliğine odaklanmalıdır. Bölgesel huzur ve istikrara giden yol kapsamlı bir barış anlaşmasının imzalanmasından geçiyor. Bunun için de Zengezur koridorunun açılması büyük öneme sahiptir. Değerlendirmesinde bulundu. Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk tarafından gerçekleştirilen toplantıda şu bilgiler paylaşıldı: son bir haftada kırk dört terörist etkisiz hale getirildi. Harp tarihinin en uzun meydan muharebesi olan ve savunmadan taarruza geçişimizin sembolü haline gelen Sakarya Meydan Muharebesi'nin yüz iki N C İ, İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun yüz birinci yıl dönümünü bir kez daha on dokuz Eylül Gaziler Günü ile Mustafa Kemal Atatürk'e Gazi unvanı ve Mareşal rütbesi verilişinin yüz iki N C İ yıl dönümünü ise şimdiden kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere milli mücadele kahramanlarımızı, aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyor, hayatta olan gazilerimize ve fedakar ailelerine sağlık ve esenlikler diliyoruz. Yine, yüz otuz üç yıl önce Türk-Japon dostluğu için yola çıkan ve dönüş yolunda fırtınaya yakalanarak batan Ertuğrul Fırkateyn'indeki şehitlerimizi de rahmetle yad ediyoruz. Ayrıca İtalya'da düzenlenen Down Sendromlular Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa Şampiyonu olan Down Sendromlu Türkiye Futsal Milli Takımımızı kutluyor, şanlı bayrağımızı gururla dalgalandıran kahraman evlatlarımıza her daim başarılar diliyoruz. Milli Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları ülkemizin ve vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak için kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında daha büyük daha güçlü bir Türkiye için büyük bir şevk ve gayrette çalışmaya devam etmektedir. Son bir asrın en kapsamlı ve en etkili faaliyetlerinin icra edildiği bu dönemde kahraman ordumuz, başta P K K, K C K, P Y D Y P G, D E A Ş ve F E T Ö terör örgütleri olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesini, her geçen gün artan bir şiddet ve tempoda, terörü kaynağında yok etme anlayışıyla, proaktif bir yaklaşımla kesintisiz bir şekilde, sarsılmaz bir azim ve kararlılıkla sürdürmektedir. Bu kapsamda Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil, bir Ocak'tan itibaren terörle mücadele harekatı bölgesinde kırk dördü son bir haftada olmak üzere bin iki yüz yirmi dokuz terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Böylece, yirmi dört Temmuz iki bin on beşten bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısı ise otuz sekiz bin beş yüz yetmiş ikiye ulaşmıştır. Kahraman Mehmetçiğin büyük bir fedakarlık ve olağanüstü gayretle yürüttüğü bu başarılı mücadele sonucu terör örgütüne ağır darbe vurulmuş, örgütün hareket kabiliyeti bitme noktasına getirilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, bugüne kadar komşularımızın ve tüm dünyanın gözü önünde icra ettiği bütün harekat ve operasyonlarda uluslararası hukuktan doğan meşru müdafaa haklarımız kapsamında, sadece teröristleri hedef almakta, sivillerin tarihi, dini ve kültürel varlıklar ile çevrenin zarar görmemesi için azami dikkat göstermekte, hiçbir ordunun göstermediği bir duyarlılık sergilemektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin son derece onurlu ve şeffaf bir şekilde sürdürdüğü terörle mücadeleyi lekelemek ve başarısına gölge düşürmek isteyen çevrelerce gerçekleştirilen kara propaganda ve dezenformasyon çabalarına karşın kahraman ordumuz, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da şehitlerinin kanını yerde bırakmayacak, terörle mücadelesini tek bir terörist kalmayıncaya kadar aynı azim ve kararlılıkla sürdürecektir. Diğer yandan bakanlığımız, FETÖ ile mücadelesini de yeni bilgi, belge ve veriler ışığında kararlılıkla sürdürmektedir, sürdürecektir. H U D U T L A R D A dört yüz altmış yedi şahıs yakalandı. Cumhuriyet tarihimizin en yoğun tedbirleri ve tesis edilen çok katmanlı emniyet sistemi ile korunan hudutlarımızda, son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan dört yüz altmış yedi şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan yirmi dördü FETÖ mensubu olmak üzere otuz altısı terör örgütü üyesidir. iki bin sekiz yüz yirmi sekiz şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylece yıl içerisinde hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı altı bin sekiz yüz doksana yükselmiş, yakalanan şahıslardan üç yüz kırkı FETÖ mensubu olmak üzere toplam dört yüz seksen yedi terör örgütü mensubu kolluk kuvvetlerine teslim edilmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da yüz elli üç bin dört yüz on iki olmuştur. Ayrıca yılbaşından bu yana icra edilen operasyonlarda toplam dört bin sekiz yüz altmış dokuz kilogram uyuşturucu ele geçirilmiştir. Suriye'de saldırı gerçekleştiren otuz dokuz terörist etkisiz hale getirildi. Suriye'de istikrarın bir an önce tesis edilmesi, Suriyelilerin emniyetli bir ortama geri dönüşleri ve normalleşmenin sağlanmasına yönelik çalışmalara devam edilmektedir. Diğer taraftan operasyon bölgelerindeki güvenlik ve istikrarın sürdürülmesi çerçevesinde, gerekli tüm tedbirler alınmakta ve teröristlerin saldırılarına misliyle karşılık verilmektedir. Nitekim terör örgütü tarafından harekat bölgelerimize bu yılın başından itibaren iki yüz doksan sekiz taciz ve saldırı gerçekleştirilmiş, verilen karşılık ile otuz dokuzu son bir haftada olmak üzere dokuz yüz üç terörist etkisiz hale getirilmiştir.